Sen muayene olmaya Feride Hanım'a mı geldin?
Evet.
Abicim ne yaptın sen ya? Sağ ayakla sol ayağı bile karıştırır o. Onun yüzünden benim belim yanlış kaynadı. Murat Bey'e git, Murat Bey'e. Murat Bey daha iyi.
Öyle mi diyorsun?
Bak Feride Hanım'ın hastası. Yazık kadın sapasağlam geldi Bademcik'ten. Şimdi haline bak. Ah teyzem benim.
Lavaş doktor, lavaş doktor. Lavaş, lavaş. Feride, Feride, Feride. Doktor Feride'ye mi gidiyorsun? Öyle bir şey yapma. Aman uzak dur ondan. Bak geldim, bak geldim ne hale geldim. Bak gördüm ne hale geldim. Doktor Murat Bey'e git. Kimse Feride'ye gitmesin. Kimse Feride'ye gitmesin. Kimse Feride'ye gitmesin. Ana! Kapsız doktor olur lan. Ana!
Feride Hanım yaramaz. Bakın ben 30 yaşındayım aslında. Ama yanlış tedavi yüzünden bakın ne hale geldim. Siz Murat Bey'e gidin. Kendinize iyi bakın.
Doktor Feride'ye mi geldiniz? Olmaz, yapamaz, beceremez, nanay. <clears throat> Yaramaz, nanay, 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 nanay. Bu sefer benden. Acil bir işim çıktı. Ben gidiyorum. Bir de bu tost makinesini buraya bırakmayın bir daha. Hadi.
Feride yaramaz. Sen beni dinle. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Feride Hanım'a mı gidiyorsunuz? Feride yaramaz. Ama Bülent Emin yarar. Ha ha nasıl? Murat Bey'in esprisi. Bak Murat Bey'e git, hem gülersin hem tedavi olursun. Tamam mı? Murat Bey'e git. Murat Bey'e git. Murat Bey'e gidin. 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 Murat Bey'e gitmeliyim. Murat Bey'e gitmeliyim.
Yaramaz, yaramaz. Yaramaz.
Yaramaz.
Feride yaramaz.
Alo Feride, ne haber?
Fena değil Ahmet, senden ne haber?
Ne demek fena değil kız? Bir şey mi oldu?
Ya Ahmet bugün bir hasta bile gelmedi ya. Bir hasta bile. Öldüm sıkıntıdan.
E iyi işte, dinlenmişsindir.
Ya yok ne dinlenmesi ya. Daha çok yoruldum. Vallahi insan çalışmayınca daha çok yoruluyor.
Allah Allah.
Ya bir de şey.
Ney?
Ya yok senin de canını sıkmayayım şimdi.
Söyle lan ney?
Ya hastanede birileri arkamdan çok kötü doktor diye söylenti çıkarmış.
Aa, kim? Kim yapar böyle bir şey ya?
Ya bilmiyorum Ahmet, birileri yapmış işte. Ya o kadar çok Feride yaramaz demişler ki arkamda. Hemşire çıkış kağıdına imzalatırken adımı Feride Yaramaz yazmış ya.
Feride üzülme ama.
Biri de demiş ki Ahmet, Feride sağ ayakla sol ayağı ayırt edemez bile demiş. Ya ben bir kere yaptım onu ya, o da dalgınlığıma geldi ya. Allah kahretsin ya. Ya bıktım bu ülkeden ben ya. Var ya 3 hafta bile bekleyemiyorum gitmek için. Gideceğim ve bir daha geri dönmeyeceğim ben ya.
Feride kapat yavrum. Tünele giriyorum ben. Seni daha sonra arayacağım. Kapat. Kapat. Ulan kim dedi sağ ayağıyla sol ayağını ayırt edemez ya? Kim dedi?
Bana bakmayın, ben demedim.
Ahmet, ellemeyeydik iyidir an. Vallahi bak kız acayip şekilde motive oldu biliyor musun? Ülkeden ayrılmak için.
Ölmek var dönmek yok kardeşim. Plan C o halde.
Gaza gelme hemen! Tamam bir dur, bir dur bir tamam, bir sus ya. Gazlanması mısın oğlum sen? Bir oturalım, bir düşünelim, düşünelim.
Murat haklı Ahmet. Öfkeyle kalkan zararla oturur. İyice düşünmeden hareket etmeyelim.
Bence de.
Tamam lan sen bir şey demesen de olur. Allah Allah gerek yok, ikna oldum ben tamam. Gidelim o zaman adam gibi oturalım bir düşünelim. Yalnız ben bir şey yapmaya kalkarsam bu arada beni engelleyin gençler.
Ha? Şöyle teyzemin evladı. Arabayı sür. Tek seferde çalıştı ya lan.
Ulan Murat tarz diyorum bu. Tarz tarz. Şşş. Dinle. Ne konuşuyorsunuz kendi aranızda? Dinle, buraya ver dikkatini. Hadi Romalı kardeşlerim. Operasyon Ferici'yi devreye sokuyorum.
Ahmet Allah aşkına şunu doğru düzgün anlat ya. Ekstra motivasyon oluyor sanıyorsun da olmuyor kardeşim, olmuyor.
Tamam ulan. Allah Allah. Feride'nin hayatını güzelleştirme operasyonunda öyle tek bir yere abanmak yerine sistematik çalışacağız yavrularım. Anladınız mı? Feride yengenizin hayatını parça parça düzelteceğiz. Parça parça. Misal bak buraya. 1. Ev hayatı. 2. İş hayatı. 3. Gündelik hayat. Bak buraya. Bak buraya. 4. Aşk hayatı. Birinci adım ev hayatı.
Bir kere Feride yengeniz bana evde dediydi ki...
Kendi kendini temizleyen bir ev yapsınlar Ahmet. Yemin ediyorum dakikasında satın alacağım.
Tut bir kadın temizlesin Feride.
Vallahi mi lan? Aa bak bu benim hiç aklıma gelmemiş. Ahmet kalem var, kalem var. Benim bunu yazmam lazım. Ya şapşal. Zaten evimi başkası temizliyor. Da iyi temizleyemiyorlar. Yani böyle kıyı köşe görünmeyen yerleri hiç almıyorlar bile. Açsana sesini.
Başından kötü bir evlilik geçmiş. Sonu hüsranla biten.
Romalı kardeşlerim. Sadi karışma, sıçarım diz kapağına ha. Yeter ulan. Allah Allah. Oğlum ben motive oluyorum lan. Siz olmayın bana ne? Hayret bir şey ya. Oğlum var ya, Feride yengenizin evindeki çekyatın arkasına bir pislik birikiyor, bir toz birikiyor. Allah sizi inandırsın. Böyle hani temizlemek istersin ya. Böcek eziyormuşsun gibi hissedersin ha.
Ahmet, ayıp oluyor ama. Kızın arkasından konuşuyorsun bak.
Yok be Rüstem abinin arkasından konuşması ya. Ben olayın vehametini anlayın diye şey yapıyorum. Bak bu... Estağfurullah. Bu bir gün salak. <laughs> Allah'ım yarabbim. Benden utandı da temizlemeye yeltendi Sadi. Öldürme dedim ya. Günahtır dedim. Evin dedim beti bereketi o dedim be.
Neyi öldürmesin lan?
Senin aklın nerede lan? Ha? Senin aklın nerede?
Öldürürüm.
Ne burayı? Dikkati buraya ver.
Bir dakika ya, şimdi ben doğru mu anladım? Biz kızın evini mi temizleyeceğiz?
Ya oğlum kız evi severse, evle arasında böyle inceden bir bağ olursa anlar mısın? Hani gideceği de aklına geldiği zamanlarda burnunun direği böyle hafiften ince ince sızlıyorsa gitmesi de zorlaşır be Cemcir Azam, ha?
Abi neden burada bulunduğuna dair bir fikrim yok ama plan çok güzel olmuş. Allah muvaffak etsin. Hadi ben mutfaktayım.
Hayır Mesut'cum sakin.
Ne oluyor ya?
Mesut'cum, evi çeki düzene sokmak gibi kritik bir görevi de size, yani sen ve Vedat kardeşime devrediyorum.
Olmaz. Abi benim işim gücüm var.
Oğlum Mesut, bak bu otelin yönetimi çok tanrılı dinler gibi oğlum. Aslında herkesin ne yapacağı belli fakat odada hiç kimse yok. Adam burada bir saattir bir şey anlatıyor lan. Ağzını açıp bir şey söyledin mi? Söylemedin. Bu otelde bizden başka kimse var mı? Yok.
Ya benim yerime bakacak kimse yok buraya.
Arkadaş kendisini Manuel Fernandez zannetti ya la. Oğlum bak klima var mı? Nevresimler her gün değişiyor mu? Kahvaltı fiyata dahil mi gibi hayırlı soruların hayırlı cevaplarını ben hallederim. Anladın?
Abi olmaz. Tamam.
Sadi. Ha.
Dikkat et düşürme, çok var orada.
Abi ben üstüme bir şeyler alayım, siz Vedat'ı ayarlayın. Adresleri lobiye bırakın, ben hallederim hadi.
Lan 50 liraya dibi düştü ya lan. Otomatik Fernandez.
Yalnız Ahmet Kural bak aynı numarayı ben yapmıştım, Pınar köfteyi çakmıştı.
Oğlum Feride var ya hayatta anlamaz. Siflidir la o.
Sufledir oğlum o.
Sifli la işte sifli.
Sufle sufle.
Sifli lan. Allah Allah. Sadi yalnız var ya temizlikçi kadın madın getirecektik yani. Para var adam bu. Bu daha ucuza geldi. Biz bayağı iktisatlı adamlar olduk ya la Cemcir Azam. Çak bakayım gel. Çak ulan çak hadi. Hoppa hoppa.
Aferin size.
Bak buraya bak, hemen dağılma. Ne anlatıyorsunuz birbirinize oğlum? Anlatın biz de gülelim lan. Allah Allah.
Dayı kusura bakma. Bak buraya bak. Evi düzeltme konusunda çuvalladık Romalı kardeşlerim. Ne lan? Neyse. Tamam o konuya sonra döneceğiz. İkinci aşamadayız. Yani gündelik hayat. Feride'nin doktor olmasıyla gurur duymasını sağlayabilirsek.
Duymuyor mu zaten?
Ya duyuyor da.
Sıkıntı ne o zaman?
La oğlum bir sus lan bir sus, beni sinir etme, bir konuşturtmadın be. Puh! Feridem doktorluğuyla kendini biraz böyle hani özel hissederse.
Öyle değil mi zaten be oğlum?
Ya anasını satayım bir sen eksiktin abi ya. Dur üst üste bindirme, konuşuyorum konuşuyorum. Ya üst üste bindirme konuşuyorum daha ya. Bir ballandırarak girizgah yaptırmadınız be yavrum. Feride Tekin'i gördü mü hiç?
Gördün mü? Görmemiştir galiba sanırsam herhalde. Oğlum Çağlar bilmiyorsa ben nereden bileyim lan?
Sadi, şu Tekin'e bir ulaşıver bakalım ya.
<laughs> Allah Allah ya, Tekin benimle ne alaka? Ben niye arıyorum ya? <laughs> Ne kadar saçma benim Tekin'i aramam. Ya adamın asabını bozmayın lan!
La hadi ara işte sen de Zehra'yı ya.
<laughs> Alo. Zehra, sende bu Tekin numarası var mı ya? He, Ahmet'in bir işi varmış da. He. Yanında demek.
Aa, gelsin buraya. Buraya gelsin.
Ahmet diyor ki buraya gelsin diyor. Neredesiniz siz?
Gelsin, gelsin, gelsin.
Bizdesiniz. Ha. Şey yapın o zaman ya, bir buraya gelsenize bir pansiyon. Na, he, Murat'a. Murat abine. He. Hadi. Bu ne be? Terence Malick filmi gibi herkes başka tarafa bakıyor. Poz kesmeyin, geliyorlar işte.
Dur ki lan Tekin ben senin ağzını burnunu kırmam lan. Seni Vedat'tan beter yapmam mı lan?
Sadi, kızın sevgilisi be oğlum.
Tabii tabii, kızın sevgilisi işte oğlum, sakin ol. Sakin ol şampiyon. Tamam sakin, sakin. İşte bu, işte bu, işte bu. Sakin, sakin ol abi.
Maymunlar bu çağda.
Aha vallahi bayıldı. Onay gelsin, onay gelsin.
Sonra manyak saldırınca ben de sıktım biber gazını.
İyi yapmışsın Feride.
Güvenlik gelmeden kaçmış orada. Ay, Ahmet benim çok sinirlerim bozuldu ya.
Şey yapmayalım artık ya Ferideciğim yani biliyorsun olanla ölmüşe çare yok.
Ay ya ben gitmek istiyorum bu ülkeden Ahmet. Ben artık bir an önce gitmek istiyorum bu ülkeden ya. Ay dayanamıyorum artık, herkes etrafımda deli Manyak ya.
Alo.
Ay ben gideceğim ve gelmeyeceğim Ahmet geriye.
Feride. Hat gidik.
Burası ne biçim bir yer ya burası?
Hat gidik. Hat, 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 hat.
Ne biçim bir ülke ya? Adım başı karşıma biri çıkıyor ya.
Gidiyor hat git. Hadi. Hat.
Vallahi biz bu performansı sürdürürsek kız ya verem olacak ya kanser, gidemeyecek Avustralya'ya.
Ulan hep senin enişten yüzünden.
Lan işte deme şuna!
Değil mi Ahmet? Her şeyin eniştesinin suçu zaten. Kızcağızın önünü sokakta kestirip faizsiz kredi vermek yani Ahmet ya. Onunla sen kızcağız doktor olduğu için, memur olduğu için mi düşündün?
Ulan kısıtlı zamanda yapabildiğin plan işte. Hadi çalışmaya devam.
Bana atar yapma bana. Benim de sevenim var. Ben de birini seviyorum belki. Onunla hasret gidereceğim belki. Hayret bir şey.
Ha, benim de setim var belki.
Ulan, ulan. Tamam lan. Yalnız yarın sabah saat 8'de yeni planları masamda istiyorum. Hadi şimdi dağılın.
Dağılın derken?
Yani arabayla durağa kadar bırakırsın ellam.
Yani.
Tamam ulan tamam. Fakirler.
Ayt. Vay ananı avradını senin ya.
Ne oluyor lan?
Sadi ile iddiasına girmiştik en az kaç defa da araba çalışır diye. Ondan bahsediyor.
Ahmet'in arabasına üst oynayan her zaman kazanır abiler. Bir Hollanda Ligi, bir de Ahmet'in arabası.
Siz var ya, harbiden şerefsizsiniz ha. Yavrum beni utandırma hadi.
Lan! Lan! Bir seferle kaçırdın Sadi.
Hadi gazoz ısmarlayayım sola çek.
İyi akşamlar sevgilim.
Yemin ediyorum haber spikeri gibi girdin lafa. Ama olsun, öğreneceksin zamanla.
Teşekkürler geldiğin için Murat.
Geldiğim için rica ederim Pınar. Ne demek?
Hadi o zaman başlayalım.
Getirdin mi makineyi?
Ha, getirdim burada.
Güzel. Bakayım.
Al.
Anladım. O zaman sen bunu açarsın yolda.
Ha, ben hallederim.
Hadi.
Ay aman yavaş. Hadi oğlum.
Yavaş.
Heyecan yok.
Pınar, şimdi güvenlik falan gelecek. Bir şey demesinler.
Yok yok, kendinden emin durursan hiçbir şey demezler.
Bu da mı annenler için?
Aa, babamlar için demeyi tercih ediyorum bu sefer. Çektim. Ya seni böyle yalanlarıma ortak ediyorum diye kızmıyorsun değil mi bana?
Ben sana hiç kızabilir miyim gülüm benim ya? Sen iste, ben seninle her şeye ortak olurum. İddia yapacağın kupona, kurbanda keseceğin danaya, krizde alacağın bonoya, hisse senedine, tahvil edemeyeceğin her şeye ortak olurum gülüm benim. Günahına ortak oluyorum kız. Daha ne istiyorsun? Çek çek. Rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş. Murat Cemcir. Atla gezdireyim.
Ya sen de beni çek. Hadi devam edelim. Bak böyle çekeceksin ama, tamam mı? Bunu istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Hadi geç.
Ha. Çek bakalım. Biraz da böyle çek. Çektin mi?
Ahmet, oğlum hala mı ya? Bak olaylar yanlış yerlere doğru gitmeye başladı. Acaba diyorum ışıklar yanlış mı okuyoruz? Bence bitirelim, sonumuz kötü olacak.
Çar Pedro yenildiği her savaştan sonra yenile yenile yenmeyi de öğreneceğim demiş Cemcir Azam. 7 savaşta yenilmiş, 8. savaşta alayının amına koymuş, dümdüz etmiş, derbeder etmiş. İsveç'te kralı mıydı yoksa?
Ahmet Allah aşkına ana temayı anladık. Plana gel plana. Plan ne?
Ya biz ilk iki hatamızda biraz uçlara gittik gençler. Orada kaybettik ya. Vallahi bak. Bu sefer öyle yapmayacağız. Çok abartmayacağız. Yoksa öyle şey olmazdı. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hastaları örgütleyeceğiz. Yığdırma yapmayacağız ama. Anlatabiliyor muyum? Kararını da göndereceğiz. Dinmeyen acılarını Feride dindiriyormuş gibi yapacaklar. Çaktın köfteyi. Koridorda konuşulan her şey de Feride'nin kulağına gitmiyor mu güzel kardeşim? Bunu da anlatacaklar koridorda. Feride bunu duyacak. Nasıl koridormuş lan bu? Nasıl plan?
Ahmet emin misin ya?
Tavşanlı Linyit Spor Kütahyalı bir çocuk için neyi ifade ediyorsa Feride yengen de benim için onu ifade ediyor yavrum.
O zaman şey yapalım, ne yapalım? İşe koyulalım. Arkadaş yalnız bütün parayı da figürasyona yedirdik ya la. İşte ne demişler? Alma duvarın ahını çıkar aheste aheste. Çar Pedro dedin ya, oradan aklıma geldi. Hadi.
Ben Doktor Feride için geldim.
Onun için iyi değil diyorlar.
Olur mu kardeşim? Benim belimi iyileştirdi.
Beyefendi paranızı düşürmüşsünüz. Onu ver lan, o çok oldu. Ver bakayım onu ver.
Playing my guitar for you, sweet thing. Playing a 12 bar as the sunlight dims. If it's alright, I come with you. Will you now? As the birds sing.
In my heartstrings, writing a love song.
Alo Feride.
Ne haber Ahmet?
İyilik senden.
Çok iyiyim. Ya Ahmet bugün acayip güzel bir gün geçirdim.
Allah Allah. Hayırdır?
Ya Ahmet bugün bir sürü hasta geldi. Hepsini ben iyileştirmişim öyle dediler. Yani bir anda herkes hastanede en iyi doktor Feride falan diye bahsetmeye başlayınca başhekim bile geldi bana teşekkür etti Ahmet ya.
Aa, vallahi Feride çok sevindim senin adına ya.
Ya ben de çok mutluyum ya. Ya bir de beni televizyon programından aradılar. Böyle bir gündüz kuşağında bir program varmış. Onun sağlık köşesine konuk olarak alacaklarmış. Ahmet benim ünüm ta oralara kadar gitmiş.
Çok mutlu oldum Feride senin adına.
Çok sağ ol. Ya vallahi günlerdir moralim ilk defa yerinde.
Feride tamam ben kapatıyorum şimdi trafikteyim sonra görüşürüz tamam mı canım? Hadi.
Tamam tamam sonra konuşuruz. Ben sana haber veririm programın gününü saatini tamam.
Tamam. Bay bay.
Arkadaş adama sıfır mıfır dedik ama bildiğin başardı ya la.
Muratçım sıfır deyip geçme güzel kardeşim benim ya. Toplamada sıfır etkisiz eleman, çarpmada yutan elemandır. E bizim de bir yerlerde bir ağırlığımız var yani Cemcir Azam.
Televizyon programı ne iş? Onu da mı sen ayarladın?
Yerel kanal be oğlum. Bir arkadaşım çalışıyor. 3-5 program gidecek işte.
Çakal. Her yerde saldırmış.
Haydi sürelim oğlum sürelim. Arabayı sürelim haydi.
Bismillahirrahmanirrahim. Vay arkadaş ya.
İşte bu.
Al abi. Resmen sürpriz oynadı kazandı adam ha.
Sakal.
Arkadaş bu arabanın bir seferde çalışmasına 1'e 50 oran verdim yine kaybettim ya.
Olsun olsun.
Hadi.